İlaçlı ballarda kesinlikle ve kesinlikle güvelenme olmaz. Güvelenme söz konusu bile olmaz. Herhangi bir işlem uygulanan, herhangi bir ilaç uygulanan peteklerde güvelenme söz konusu olmaz. Yine arıyla alakalı bir video çekmek istedim. Peteklerimi bu kutular içerisinde saklıyorum. Herhangi bir ilaç uygulaması ya da işte insan vücuduna zararlı herhangi bir ilaç vesaire kullanmıyorum. Bunun yerine ne yapıyoruz? Hemen onu da anlatacağım. Şimdi <clears throat> peteklerimi bakın bu şekilde saklıyorum ben. Kutular içerisinde. Şu şekilde kutular içerisinde saklıyorum. Evet. Kutuların içerisinde çok yoğun şekilde güvelenme söz konusu oldu. Şimdi bunlarda yok, bunda neden var? Hemen onu da anlatayım. Şimdi ben bunlara dediğim gibi her zaman doğal yöntem uyguluyorum. Doğal yöntem kullanıyorum. Çünkü bu balı ben yiyorum. Yani herhangi bir ilaçla zehir odasında ya da işte zehir odası anlamında oluşturulan kutuların içerisinde, mesela bu kutunun içerisine çeyrek bir ambar hapı atsam ben, burada <clears throat> bırakın güve kelebeğinin oluşumunu, herhangi bir canlının yaşaması söz konusu olmaz. Şimdi daha önceki videolarımda da izleyenler bilirler. Arının yapmış olduğu petek bildiğimiz süngerimsi bir görüntüdedir. Küçük küçük deliklerden oluşmuştur. Bildiğimiz sünger gibi. Yapmış olduğumuz zehir uygulaması tamamen peteğin gözlerine doluyor. Sonra ben bunu baharda kullandım. İlkbaharda kullandım. Balını aldık, balını yedik derken zehirle kendi kendimi zehirlemiş oluyorum. İçine atmış olduğum zehirle. Onun için ben arının üzerinde bulunan asalaklarla da, petekte bulunan güvelerle de doğal yöntemlerle mücadele etmeyi sürdürüyorum. Çünkü dediğim gibi ben bu işi amatörce yapıyorum. 300-400 kovanım yok. 25-30 kovanım var. Hem kendimin hem de çevremin balını sağlıklı bir şekilde, ilaçsız bir şekilde temin ediyorum. Tabii ki burada öncelik kendim. Balı çok seviyoruz. Ailecek balı çok seviyoruz. Şimdi ben size burada iki örneği de açıyorum. İçinden kelebekler vardı. Çıkmasın diye bantlamıştım. Evet, ondan dolayı açamadım.
Bir de şunu açayım burada. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın tamamen tamamen bitmiş. Neden? İçerisinde şey için gerekli olan, güve kelebeği için gerekli olan proteinler, enzimler, larvanın yumurta larvaya dönüşüyor. Larvaya dönüştükten sonra tabii ki proteine ihtiyacı var. Bakın petekleri tamamen bitirmişler. Yani şey yerindeyse talan etmişler. Yazık yani, değil mi? Şuna bakın. Hala canlıları var içerisinde. Kozaya dönüşmemiş evrede olanlar. Evet. Buralarda artık kozaya dönüşmüş. Soğuktan kendisini korumak için. İlkbahara canlı çıkabilmek için. Bildiğimiz işte artık bu güvenin o kadar çok ki bakın. Güvenin pisliği. Yemişler, çıkarmışlar. Yemişler, çıkarmışlar. İçinde polenli çıtalar vardı. Polenli çıta deyince bazı bal isteyen arkadaşlar bakın ne hale getirmişler, görüyor musunuz? Tabii insan üzülüyor. Ama şimdi diğer kutuyu göstereceğim ben size. Şuna bakın. Yani ne balı kalmış. Ben bu şekilde ballı bırakıyorum biraz. Baharda koyduğumuzda yani değil mi? Gerçekten çok kötü bir tablo. Şimdi bu tamam. Bunu şöyle kapatayım ben. Şimdi diğer kutuyu açıyorum. Bakın bunlar aynı yerde. En küçük bir hasar var mı? Yok. Bakın. Burada balı da var. Evet, içerisinde polenler de var bakın. İç kısımda polenler de var. Ama buna dokunmamışlar. Neden dokunmadılar?
Evet. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Şöyle kenara kaldırıyorum bunu. Diğer kutularım da yine aynı şekilde bakın tertemiz duruyorlar. Şöyle şu şekilde muhafazasını yapıyorum kış süresi içerisinde. İlkbaharda kullanmak üzere tabii ki. Şimdi bunlarda herhangi bir hasar yok. Bunda neden var? Bunda hasar oluşunun sebebi, evet, yapmış olduğumuz bu karışımdan kaynaklı. Bu karışımın içerisinde ne var diye soracak olursanız, bu karışımın içerisinde bildiğimiz kaya tuzu ve su. Başka hiçbir şey yok. Bunu ben, bazı arkadaşlar tuzlu su kovasının içerisine petekleri sokup tekrar çıkartıp o şekilde muhafaza ettiklerini biliyorum. Ben de bu şekilde spreyle cam sil kutusuna tuzlu suyu doldurdum. Peteğin üzerine serpiyorum. Şimdi tuz ne yapıyor? Tuz kelebeğin yumurtasının çatlamasına sebep oluyor. Deforme oluyor. Dolayısıyla yumurta larvaya dönüşmüyor. O süreci orada bitirmiş oluyoruz. Larvaya dönüştükten sonraki görüntü bu zaten. Yemişler, pislemişler, yemişler, pislemişler. Görüyorsunuz durum bu. Tabii böyle durumlarda insan üzülüyor. Ama dediğim gibi bu çok bariz bir örnek. Bunu ben bıraktım. Bunların hepsi tuzlu suyla, spreyle yapıldı. Tabii zor bir süreç. Şimdi adamın 500 tane kovanı var. Düşünsenize bütün çıtaları çıkarttı. 500 kovan içerisinden kaç çıta çıkar şu an hesaplayamıyorum. Çıkarttı, hepsini tuzlayacak. Tabii zor bir süreç. Bunun yerine daha basit yöntemleri, yani ambar hapı denilen o tarz ilaçlarla kutuların içerisinde hava almayan yerlerde zehirlemeyi tercih ediyorlar. Tabii zehirleme sonucu tertemiz bir petekle karşı karşıya kalıyorsun. İlkbaharda o zehirli peteği kullanıyorsun. Zehirli peteklerden bal, süzme olur, petek olur fark etmez. Petek olarak da zehir vücuda geçer. Süzme olarak da zehir vücuda geçer. Şimdi bazı arkadaşlar, benden bal isteyen bazı arkadaşlar polenli petek istiyorlar. Şimdi polenli peteği muhafaza etmek çok zordur değerli arkadaşlar. Polenli peteğin sonucu bu. Bakın. Polenli peteğin sonu bu.
Yani şu. Polenli peteğin sonu bu. Şimdi bu nereden geliyor buraya? Bu kurtlar. Hatta bal verdiğim dostumun birisi, ya dedi senin dedi balın dedi vermiş olduğum bal dedi kurtlandı dedi. Ya dedim bal kurtlanmaz. Ya yok ya dedi kurtlandı, bak göstereyim. Ya dedim o kelebek güvesi. Kurt değil. Gerçi kurda benziyor da. Yani dediğim gibi polenli peteği zapt etmek, ilaçsız peteği, antiparantez onu da söylemem gerekiyor. İlaçsız olan peteği korumak çok zordur. Çok zordur. Neden? Şimdi arı çiçeklerde döllenmeyi sağlıyor ya, kelebek de çiçeklerde, bitkilerde döllenmeyi sağlıyor. Bu döngü içerisinde, döllenme döngüsü içerisinde polenin olduğu yere, çiçeğin yapraklarına, çiçeğin çanağına kelebek yumurtasını bırakıyor. Ya bir anlamda yani kelebek arıya tuzak kurmuş diye de düşünüyorum ben. Tuzak kurma olayı olarak da düşünüyorum bunu. Polenle birlikte arı polenle birlikte getirip peteğin gözlerine polenle birlikte kelebeğin yumurtasını basıyor. Ortam çok güzel. Protein var. Amino asitler var. B1, B2, C vitamini. Yani yok yok polenin içerisinde çok faydalı. Bunu herkes biliyor. Yoğun bir protein deposu. Dolayısıyla kelebek yavrusuna orada çok güzel bir ortam hazırlamış oluyor. Onun için hep söylüyorum, peteklerinize bir uygulama yapmazsanız, tuzlu suyla bir uygulama yapmazsanız peteğin sonu bu maalesef. Yani bundan farklı bir şey beklemeyin. Ballı olan peteklerde de aynı sonucu alırsınız. Yavaş yavaş balın içerisine girerek balı da yiyorlar. Polenle birlikte balı da yiyorlar. Her türlü yavrunun gelişimi için her şey mevcut olduğu için evet, bal alırken dikkat etmeniz gereken, yani balda şeker var mı, yok mu? Acaba bu arıcı işin içerisine hile karıştırdı, arıya şeker yedirdi mi'nin ötesinde zehire çok dikkat edin. Bakın bu kullanılan zehirlerin tamamı kanserojen. Çok güvendiğiniz bir arıcıdan alıyorsunuzdur balınızı. Ama o almış olduğunuz arıcı ambar hapı kullanıyorsa, onun dışında farklı zehirler kullanıyor ise maalesef bu zehir size de bulaşıyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdilik de bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hepinize iyi günler.